Merhabalar. Bugün teknoloji sektörünün çok sevilen isimlerinden kıymetli bir arkadaşım konuğum. Enterprise Next Genel Yayın Yönetmeni Fatih Sarı. Fatih'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selin, teşekkür ederim davetin için.
Rica ederim. Bugün biraz teknoloji yayıncılığında neler değişti? Teknolojinin gazeteciliğe katkıları neler oldu? Bunları konuşmak istiyorum aslında. Öncelikle teknolojinin gelişimiyle birlikte geleneksel gazeteciliği sence bu durum nasıl etkiledi? Bu alandaki yeni fırsatları nasıl değerlendirirsin? Öncelikle bu konuda fikrini almak isterim.
Selin biliyorsun benim 25 yıla yaklaşan bir gazetecilik geçmişim var ve eğitim olarak da İletişim Fakültesi mezunu ender gazetecilerden bir tanesiyim. Biz eğitimimizi aldığımız dönemdeki gazetecilikle veya benim mesleğe başladığım 95-98 yıllar arasındaki gazetecilikle şu anki gazetecilik arasında dağlar kadar fark var. Takdir edersin o zamanlar biz kurşuna dizer gibi, yani kurşuna dizerdik, işte fotoğraf ayrım, renk ayrımlarına giden fotoğraflarla, diyalarla çalışırdık. Her zaman her yerde söylüyorum, bir haberi hazırlayabilmek için röportaja gitmesi, gelmesi, yazılması, baskısı, dizgisi bir günümüzü alırdı. Ama şu anki süreçleri çok daha iyi biliyorsun. Benim bir habere ulaşmam, erişmemle onu yayına alabilmem arasında yarım saat bile fark yok. Video ise belki yani bir saat sarkabilir montajı ve şeyle. O anlamda teknolojinin bize çok önemli faydası, çok iyi bir faydası olduğunu söylemek lazım. Çünkü zamandan muazzam bir tasarruf ettik. Biliyorsun herkes her şeye çok kolay ulaşabiliyor. Her şey çok kolay tüketilebiliyor. Haber de aynı şekilde. Eskiden haberler işte ben bugün gazeteye basardım, yarın Ankara'daki arkadaş anca okurdu. Ama zaten o haberin ona gitmesinin süreci oydu. Ama bugün benim o haberi bugün basıp yarın o Ankara'daki adama gönderme şansım yok. Çünkü o haberi bir saniye sonra Ankara'daki adam bir şekilde haberdar oluyor. O yüzden teknolojinin bizim işimizi hızlandırması çok olumlu, çok iyiydi diyebilirim.
Aynen. Peki online gazeteciliğin sana göre başka bir avantajı ya da dezavantajlarını nasıl değerlendirirsin?
Ya işte ben az önce söyledim, gazetecinin her tarafında dergi, gazete, televizyon olduğum için hani bütün süreçlere de hakimim maalesef. <laughs> Online gazetecilik muazzam bir şey. Az önce bahsettiğim o Ankara örneğinde verdiğim gibi insanların habere, bilgiye ulaşabilmesinin en kolay yolu. Ama bir yandan da çok, çok fazla istismar edilebilecek bir konu. Biliyorsun vatandaş gazeteciliği diye bir kavramla beraber, teknolojinin gelişmesiyle beraber bu kavramın hayatımıza girmesiyle insanların aklında ben de gazetecilik yapabilirim şey oluştu. Evet, çok iyi yapanlar da çıktı bu arada. Kimsenin hakkını yememek lazım. Ama bazıları da bunu kötüye kullanmaya başladı. Nasıl mesleğimizdeki kötüye kullananlar varsa o tarafta da bunlar çıktı. Online tarafta insanlara hep şunu tavsiye ediyorum. Online gazetecilik güzel, bizim yaptığımız online gazetecilik de güzel ama bilmediğiniz ya da tanımadığınız yayınlardaki haberlere güvenmeyin. Güvenecekseniz de mutlaka bir iki taraflı kontrol yaparak güvenin. Fatih Sarı yazdıysa bir de gidin Selin Oran yazmış mı bakın, neler yazmışlar ona bakın ve mukayese edin.
Herkesin aklı var, herkesin fikri var, herkes kendi öz düşüncesini üretmekte serbest, özgür, kimse kimseye engel olamaz. Ama hani yabancıların cross check ya da double check dedikleri şeyi iki kere kontrol ederek yaparlarsa doğru haber ulaşmış olarak. Çünkü biliyorsun manipülasyon çok kolay. Kuzey Kore diye bir ülke var. Bundan iki Dünya Kupası önce adam, onlar ülkesinin böyle bir başkanı var, güzel saçları olan biliyorsun. Diktatör diyelim, başkan demeyelim. Kuzey Kore'nin Dünya Kupası'nı kazandığını, Portekiz'i finalde 4-0 yenerek kazandığını söyledi ülkede. Kupaya tören yaptı ülkede ve bütün Kuzey Koreliler Dünya Kupası şampiyonu olduğunu sandılar.
Evet.
Niye? Bu hani haberciliğin bu tarafları çok manipüle edilebilecek bir şey.
Aynen öyle.
Kapalı bir dünyada her şeyi söyleyebilirsiniz ve inandırabilirsiniz insanları. Ama işte online gazetecilik bunu da getirdi. Açık bir dünya, eğer sansürle yönetilmeyen bir ülkedeyseniz, açık bir ülkedeyseniz, açık bir dünya, açık haberler ve herkesin her habere doğru şekilde ulaşabileceği bir fırsat getirdi online gazetecilik. Ve dönüşümde çok uzatmak istemiyorum. Dönüşümde de normal gazetecinin dönüşümünde de online tarafa kayma var biliyorsun.
Evet.
Neden? Çünkü işte gazetenin basılması, dağıtılması olan bir süreç. O süreçteki insanların o habere erişmek için vakitleri yok. O haberi mutlaka ya sosyal medyadan ya da başka bir yerden almak durumundalar. O yüzden online gazeteciliği yaparsanız hem meslek olarak iyi bir duruma gelir hem de halkın doğru bilgilendirmesi için önemli bir argüman olur sizin için.
Aynen. Peki ben işini çok severek yaptığını biliyorum. Zaten bu yaptığın işe çok da güzel yansıyor. Teknolojinin en sevdiğin, yani işinin en sevdiğin yanı nedir? Bunu çok merak ediyorum.
Ya ben teknolojiyi çok seviyorum. Neden diyeceksin? 48 yaşındayım. 12 yaşında tanıştım ben bilgisayarla ve bilgisayar oyunlarıyla. Oyunculuktan başlayan bir teknoloji merakı var. Ben de hala da oyun işleri yapıyorum belki biliyorsun. Teknolojinin güzelliği şu, sizi her zaman dinamik tutuyor. Her şeyi kontrol edebilir hale oluyorsunuz. Ben işte 12 yaşındayken 85, 86, 83 yıllarında başladığımda bile teknolojiyi kontrol ederek oyun nasıl oynarım, oradan nasıl yaparım, gidip işte o zamanki şeyler yoktu, bir internet veya arama motorları yok. Gidip bilgisayarcılarda Kadıköy'de Bağdat Caddesi'ndeki Violet bilgisayarda kapısında yatıp yeni oyun gelecek mi, gelmeyecek mi kovalardık. Yani bizim bu habercilik refleksimizi, araştırma reflekslerimizi ya da görüş şeylerimizi, durumlarımızı geliştiren şeyler de belki o zaman atılmıştı tohumları. Sonrasında üniversite yıllarına geldiğimde yine bu merak, teknoloji olan merak, sinema televizyon okumama rağmen çok sağ olsun Ahmet Hocam'ın da desteğiyle üniversitedeki ilk öğrenci canlı yayınını ben yaptım 94 yılında. Yani bu çok önemli bir şeydi. Ama nasıl yaptım? Hocama işte kafasını didikledim. Kameraya nasıl telsiz takılacağını öğrendim. O telsizin öğrenci stüdyosuyla nasıl konuşturabileceğimi çözdüm. Kısa bir mesafede, 50-100 metrelik bir mesafede olsa bir canlı yayın yapabildim. Dışarıda sokak röportajı alıp içerideki sabah programına verebildim ve ben bunu yaptığımda 94'tü. Niye? Çünkü ben teknoloji seviyorum. Teknolojiye meraklıyım.
Gazeteci kariyeri de aslında biraz böyle başladı. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Ben başladım biliyorsun, konuşanlardanım. Teknoloji çok önemli, çok keyifli. İnsanların dinamik hayata devam etmesini, yenilikleri takip edebilmesini sağlayan bence en önemli araç ve hani insanlar ben şeylere çok kızarım. Benim annem babam bile bunu yapmaz. Ya ben teknolojiden anlamam, ben teknoloji cahiliyim. Ya ne olur bunları kullanmayın. Ya teknoloji cahilliği diye bir şey yok. Bakın şunları kullanabiliyorsanız, elinizde şunlardan bir tane varsa teknoloji cahil olamazsınız zaten. Birazcık kurcalayan, bunlar artık herkesin anlayabileceği şekilde geliştirilmiş ürünler ve herkesten kastım tabii hani 90 yaşında gözleri görmeyen insanlardan bahsetmiyoruz tabii de. Mümkünse teknolojiden kimse korkmasın. Hep bu mesajı vermeye çalışıyorum. Teknolojiden, ben teknoloji cahiliyim, ben anlamam. Yok böyle bir şey. Eğer bunu diyorsanız zaten yani dünyayı yakalama şansınız da yok.
İmkansız zaten, değil mi? Yani artık hayatımızın hele bu pandemiyle birlikte ve bundan sonrasında da böyle olacak bence.
Aynen.
Yani teknolojinin hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını daha farkına vardık ve bunu da bence doğru şekilde kullanmamız önemli olan.
Bravo. Bravo. Aynı şekilde.
Evet. Peki çok merak ettiğim bir soru var. Kaç tane etkinliğe katıldın, kaç davete gittin bilmiyorum. Sayısını tahmin bile edemem. Yıllar önce tanıtıma katıldığın ve o günün şartlarında seni çok etkileyen bir ürün var mı?
Aynen.
Bugünden bakınca o ürünü, o lansmanı nasıl görüyorsun?
Ya çok ürün var. Şimdi ürün var, oyun var, çözüm var, işletim sistemi var. O kadar çok şey var ki yani sayıları ben de bilmiyorum.
Doğru, doğru.
Sevgili bir abimiz var, gazeteci abimiz o biliyorsun Aykut abi sağ olsun rakamları tutar kafasında ama benim öyle bir çetelem olmadı 20 küsur yılda, 25 yılda.
Evet.
Ama çoktur senin de söylediğin gibi. Unutamadığım birkaç tane etkinlik var. İşte ilk Windows işletim sistemi lansmanı. Yine biraz daha yakın dönemde cep telefonu tarafında Nokia'nın Nokia olduğu zamanlarda Kapadokya'da yeni zoom lensli bir telefon lansmanı yapmıştı. Balonlarda kullanmıştı ki cep telefonundan 30-40 zoomlar, şimdi yanlış rakam vermek istemiyorum ama 40x zoomlar falan çok önemli rakamlarda. Balonun tepesinden Kapadokya'yı zoomlamak beni şey yapmıştı. Hala da telefon müzemde durur ve çalışır durumda durur. Hala da kullanırım. Hatta time lapse yapmak için bile o ürünü hala kullanıyorum. 10 sene önce tanıtılmıştı bu ürün. Baktığın zaman çok önemlidir benim için hala. Ama Nokia'nın eski hali, Finlandiyalıyken hali, <laughs> şimdiki değil. Yani Microsoft veya şu anki Çinli hali değil. Onun dışında yurt dışındaki çok etkinlikler, çok eğlendiğimiz, çok beni etkileyen etkinlikler de oldu. Amerika'daki etkinlikler özellikle oradaki şirketlerin etkinliğe ve ürünü anlatma çabası anlamında beni çok etkilemiştir her zaman. Çünkü biz evet gerideyiz demek istemiyorum ama bizi de birazcık daha işte abi biz bunu yaptık, bu da bizim ürünümüz, buyurun gibi yaklaşım varken Amerikalılar ürünün artısıyla eksisiyle her şeyiyle seni boğup Onu sana öğretip öyle gönderiyorlar. Öğrenmeden ya da o ürünle ilgili olumlu veya olumsuz bir fikre sahip olmadan seni oradan göndermiyorlar. O yüzden özellikle San Diego'da ve Kaliforniya tarafındaki o Silikon Vadisi diyeceğimiz yerlerdeki o coğrafyadaki etkinlikler benim için çok etkileyici. Tesla'nın tanıtımı, ilk elektrikli otomobilin tanıtımı hakeza öyleydi benim için. Apple'ın etkinlikleri milenyum başında gitme şansım olmuştu 2000'lerin başında. Onlar çok etkileyici etkinliklerdir. Saymakla bitmez aslında ama diyorum ya, her an her şeyi bekliyoruz. Yeni kurumsal tarafta da işte bir server çıktığı zaman yine heyecanlanıyoruz. Telefon tarafında keza öyle. İşimiz çok geniş yelpazede. Yeni bir oyun tanıtılacağı işte Diablo 4 mesela 90'ların başında, ortasında Diablo diye bir oyun tanıtıldığından beri oynarım 1, 2, 3, şimdi 4'ünü bekliyoruz. Daha 3-4 sene var ama bekliyoruz bakın. Hani anlatabiliyor muyum teknolojiye veya oyuna olan şeyimizi, yakınlığımızı? Bekliyoruz çıkacak, oynayacağız diye. Çünkü aslında baktığın zaman yine aynı temelle gelecek bir oyun olacak. Ama bekliyoruz. Çünkü niye seviyoruz? Çünkü oynayıp okuyucumuza da biraz anlatmak gibi şeylerimiz var, isteklerimiz var gibi kısaca cevap vermiş olabilirim bu soruna da.
Evet, harika. Peki pandemi dönemiyle beraber aslında biz mecralar kadar kişilerin de ne kadar etkileyici rol aldıklarını gördük. Gerçi bu senin için geçerli değil çünkü gerçekten sen her zaman Fatih Sarı kimliğinle var oldun. Yani bu bilinen bir şey sonuçta. Bu anlamda genç gazetecilere neler tavsiye edersin?
Çok güzel soru. Teşekkür ederim bu soruyu bu şekilde sorduğun için. Aslında ben de her zaman Fatih Sarı olarak bilinmiyordum. Ben de doğdum. Fatih Sarı, işte Milliyet'te çalışan Fatih, Information Week'te çalışan Fatih, Star'da çalışan Fatih, Fatih Sarı gibi. Bu bir süreç aslında. Genç gazetecilerin de buna aldanmaması lazım. Biz geliriz işte Ayşegül olarak çok güzel işler yaparız. Evet, çok güzel işler yaparsanız o zekaya, o çalışma azmine, o meslek aşkına sahipseniz herkes her şeyi yapabilir. Kimse bunun önüne geçemez ama öncelikle şu çok önemli. Sen de başında çok sağ onur ettin beni. Severek yapmak gerekiyor. Yani her işte olduğu gibi. Bir gazetecilik zaten zor bir meslek ki bizim başladığımız zamanlar çok daha zordu. Bugün daha o zorlukların çoğu yok ama doğru haber yapmak.
Evet.
Mesela benim övündüğüm şeylerden bir tanesidir. Hiç mahkemelik olmadım. Çok fazla yayın yönettim. İşte BT Haber'i 10 sene buradaydım. Hiçbir şekilde yaptığım bir haberle ilgili tekzip yemedim, mahkemelik olmadım. Ha, işte bunu karşı savunanlar da vardı. Ama demek ki ne etliye dokunmuşsun ne sütlüye dokunmamışsın. Kimse hayır, bilen bilir yazdıklarımı da, geçmişte yazdıklarımı da, kimlere neler çektirdiğimi de, çektirmekten kastım üstüne gitmek değil, bildiğimi anlatmak ve okuyucumuza karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirmek. O yüzden tavsiye haddim değil ama genç arkadaşlar, bu mesleği yapmak isteyen arkadaşlar Aşkın yanına mutlaka okumayı, mutlaka takip etmeyi, mutlaka bizim gibi de yaşlı, işi bilen ama gelmiş, görmüş, geçirmiş insanlardan feyz almayı. Bakın feyz almaktan kastım taklit değil. Tahmin edebiliyorsun ne demek istediğimi. Ama bu adamlar ne yapmışlar da böyle olmuşu görmeleri önemli. Bunu yaparlarsa, doğru teknolojiyi doğru şekilde takip ederlerse ve yayıncılığın artık benim her zaman söylediğim şey bu. İnsanlar ilk medyası neydi? Duvarlar. Duvarlara resim çizerek iletişim kurdular.
Evet.
Bugün bile biz onlara bakıyoruz. Aa diyoruz bak nasıl avlanmışlar. Aa bak evlilik törenleri şöyleymiş. Aa Göbeklitepe 12 bin yıl. Aa falan diyoruz. Niye? O adam orayı medya olarak kullandı. Bugün ben internette Enterprise Next.com'u, işte eSportNext.com'u kullanıyorum yayın yeri olarak. Yıllar önce BT Haber'i, ondan önce Milliyet falan. Sürekli değişiyor medyalarım, kullandığım ortamlarım. Ama Fatih Sarı olarak yazdığım şey belli. Habercilik yapıyorum. 5N 1K kuralına uygun haber yazıyorum. Bu standartları unutmamaları lazım. Hani 5N 1K zaten mesleğin şeyi, olmazsa olmazı. Bu kurallar çerçevesinde doğru şartlarda ve doğru yapılarda işi öğrenip keşke okulunda okuyabilseler. Eyvallah o da bir şeydir ama bizim meslekte bazı abilerimiz okulda olmayı çok önemsiz bir detay olarak görürler. Ama en azından ben askerliği kısa dönem olarak yaptım o sayede deyip böyle onlara gülümcüklü cevaplar veririm. Çok uzatmak istemiyorum. Biliyorum ya, aldığım sazı elime konuşmayı seviyorum. Günün sonunda bu iş aşkla yapılabilecek bir iş, okuyarak yapılabilecek bir iş ve araştırarak yapılabilecek bir iş. Bu üçünü yaptıkları zaman çok başarılı olacaklardır. Amaçları çok paralar kazanıp yatlar, hamamlar sahibi olmak değilse eğer.
Evet, aynen. Çok güzel anlattın Fatih'ciğim. Öncelikle kıymetli vaktini, ne kadar yoğun olduğunu da çok iyi biliyorum. Kıymetli vaktini bize ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
En kısa zamanda görüşmek üzere diyorum o zaman.
İnşallah görüşmek üzere. Bu arada pandemiden de olumsuz etkilenen herkese başsağlığı, geçmiş olsun taleplerimizi, dileklerimizi iletelim. Umarım bu süreci çok güzel bir şekilde atlatacağız.
Aynen.
Verdiğim bu fırsat için de ben sana teşekkür ediyorum ayrıca. Siz nerede varsanız ben de her zaman oradayım biliyorsun. Teşekkür ederim.
Her zaman. Çok seviyoruz seni. Hoşça kal.